Yani
Sonuçta oraya gidecek. Bu arada da geçici çözümler için işte deniz suyu arıtma gibi şeyleri düşünüyoruz, çalışıyoruz.
anladım.
Bakanlık yetkililerimizle de bunu konuştuk. İzmir'de belki birkaç yerde bir deniz suyu arıtma tesisi kurulacak. Ama şunu bilmek lazım, deniz suyu arıtıldığında elde edilen su inanılmaz pahalı bir su oluyor. Yani öyle çok ucuz değil.
Tabii tabii.
Buna karşılık benim şöyle bir önerim var. Tarımda özellikle bu vahşi sulama teknikleriyle ve çok su kullanan ürün dikimiyle, ekimiyle biz gereksiz su kaybediyoruz. Yani bunu durduracak kararlar alsın Tarım ve Orman Bakanlığı. O zaman zaten elimizde gene yetecek su olacak. Yani bunu hemen de alabilir. Yani önümüzdeki yıl yapsa bunu çok iyi olur yani.
Hangi hangi ilçelerde düşünüyorsunuz deniz suyunu?
Deniz suyunu yani birkaç olasılık var. Bir tanesi işte Dikili Foça civarında, bir tanesi Karaburun civarında olabilir. Bir tanesi Seferihisar'da.
Evet. Evet. Kısa vadede devreye girebilir mi?
Bunlar bir yılda yapılıp şey yapılabiliyor, hizmete alınabiliyor.
Bakanlık izin verdi dediniz galiba.
Bakanlıkla şu anda bu görüşmeleri yapıyoruz.
Tamam.
Yani bunların önce bir fizibilite raporları hazırlanıyor, sonra projeler hazırlanıyor, sonra yatırım modeli belirleniyor.
Anladım.
Tabii Cumhurbaşkanlığı yatırım programına da alıyor. Yani bunlar bürokratik aşama olarak çok şey görünüyor ama bu konuda hızlı davranmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz.
Anladım.